Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yine garajdan girişimizi yaptık. Bugün R yirmi beşin yapım aşaması part dört olması lazım. Bundan bir önceki videomuz far tasarım videosuydu. Bugün sonunda havalar düzeldi. Bugün R yirmi beşimize başlıyoruz artık. Ne yapacağız? Bugün R yirmi beşimizi soymuştuk biliyorsunuz önceki videolarda. Onları da e, izlemeyen varsa, yeni gelen insanlarımız varsa onda da kanalımda var. İzleyebilirsiniz yapım aşamalarını tek tek. Bugün hava güneşliliğinden dolayı motorumuzu detaylı yıkayacağız. Biliyorsunuz sökmüştük motorumuzu. Motorumuzu detaylı yıkayacağız. Zincirdir, işte e, grana şeydir, yani iç aksamdır falan. Şimdi ben size motorun ilk halini göstereyim. E, daha sonra videomuza geçelim. Yine dediğim gibi videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup emek karşılığında videomuzu beğenerek eleştiri olarak kötü iyi yorum fark etmez. Yorumunuzu bırakırsanız şimdiden size teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarım açıklama kısmında olacak. TikTok, Instagram takip ederseniz de beni mutlu edersiniz. Gelişmeleri önceden Instagram'da paylaşıyorum. En azından bilgilendirmiş olursunuz siz de kendinizi. Şimdi motorumuza geçelim. Şöyle motorumuz dediğim gibi yani e, iki bin yirmiden beri kalıcı kirler, pisler, blok olsun, ondan sonra iç aksam olsun, kir içinde yani. Gördüğünüz gibi zincire, zincir vasat. Yani sürpriz bugün buraya açacağız ve içindeki sürprizi size göstereceğim. iki bin yirmiden beri hiç açılmamıştır umarım. Yani büyük ihtimalle öyle zaten. Şase numaramıza kadar, motor blok numaramıza kadar burada yazıyor, artık çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Bu pisliği size göstereyim dedim. Daha sonra depoyu sökeceğiz. Gaz kelebeklerini yağlayacağız. Ee, hava filtre kutusunu sökeceğiz. Altını temizleyeceğiz. Yani sadece dıştan da temizlik olmayacak. Biraz hasta olduğum için bu tür e, temizlik konularına. Gördüğünüz gibi. Şimdi yavaştan sulamaya geçelim. Arkadaşlar şimdi hepiniz e, tabii ki de bilmeyen kısım olarak illaki soracak. Diyecek yani motorun tesisatına, motora zararlı değil mi böyle yıkamak? Arkadaşlar bu dört olması lazım.
Dört olsun. Dört milyar, dört milyar.
Dördüncü böyle e, soyup yıkayacağım motor olacak. Daha öncesinde üç tane yıkadım. Yani hiçbir sorun yaşamadım. Ne yapacaksınız? Akünüzü sökün. Şimdi ben birazdan sökeceğim. Aküyü sökün. Başka da yani böyle modülünüz varsa bunları da sökün. Ben şimdi bunu da sökeceğim. Bozulmasın diye çakar modülü bu. Aküyü sök. Kontağı çek, al. Sonra neresini yıkıyorsan yıka. Hiç sıkıntı yok. Yani daha önce dediğim gibi deneyimli olduğum için bu konuda çok rahatım.
Şimdi aküyü sökelim. Sulamaya başlayalım motorumuzu. Arkadaşlar ilk artı kutbunu sökersiniz. Şase e, söktüğünüzde bir yere değmesin diye. Yani yine bir şey olmaz da. Akümüzü çıkardık. İçerisinde küçük e, pulları var. Bunu tekrar üzerine sıkın ve bunları sakın düşürmeyin. Yani bunlar e, kımıldayan şeyler, boşluklarda düşebilir. Böyle. E, bunu da çıkaracağım ben. Bunu dediğim gibi akü koruma e, zımbırtısı. Şöyle bir halada olacak akünün. Şuraya şöyle şuraya geçmiş olacak. Bir saniye. Şöyle. Bunu da aş ileri doğru kastırırsanız sonra demirini şöyle çekerseniz akü boşa düşecektir. Engeli kaldırdık. Motorumuzu dilediğimiz gibi suluyor. Şöyle yani her yerine vurabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Şöyle tesisatı da gezdirebilirsiniz yani. Daha önce tecrübem olduğu için bu konuda hiçbir sorun yaşamadım. Siz de yaşamazsınızdır umarım. Tesisatınız açık değilse, sıkıntılar yok ise motorunuzda. Dış kameraya geçelim. Dışarıdan izleyin biraz da. Bu arada bu yaptığım arkadaşlar R yirmi beş ve M T yirmi beş için geçerli. Ee, yani Yamaha, en azından Yamaha diyelim ona. E, çünkü daha önce deneyip test etmediğim için pek bir şey yapamam. Ee, sıkıntı çıkabilir, dikkat etmek lazım yani. Ee, onun için şimdi bunu da bir bilgilendirme olarak geçeyim dedim. Sonra suçlusu ben olmak istemiyorum olan sonuçların. Suyumuzu ısladık hafiften. Şimdi detay için bir köpük hazırlayalım. Bu arada çok sordunuz abi neyle yıkıyorsunuz diye arkadaşlar. Şöyle göstereyim neyle yıkadığımı. Garaj yine klasik dağınıklık. Yani bu marketlerdeki mavi bidondaki sabun. Bu yani. Su ve sabun, başka hiçbir şey yok ekstra. Bol köpüklü, bol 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 bol. Köpüğü severiz. Kaba bir temizliğimizi süngerle yaptık. Şimdi durulayacağım. Biraz kurumaya bırakacağım. Hatalarımızı görelim diye. Daha sonra hata, e, eksik atladığımız yerlerin temizliğini detaylıca yapacağız.
Riske, herhangi bir riske karşı çalıştırmamanız en doğrusu. En azından aküyü bile takıp kutuplara elektrik göndermeyin yani. Mazotlama aşamasına geçelim. Aşamada zincirimi tertemiz yapmak istediğim için ilk önce e, zincir muhafaza, dişli muhafaza e, kapağımızı söküp temizleyeceğiz. Alt, altını göstereceğim şimdi. Ardından zincir korumamızı sökeceğiz. Biraz daha rahat çalışalım diye. Beş alyanlarımız burada. Gördüğünüz gibi bunu da yanlış hatırlamıyorsam sekiz somun bir burada. Bir de şurada tutuyor. Bakayım, pardon, şurada. Şurada sekiz bir, sekiz bir de burada tutuyor. Şimdi söküp gelelim. İlk kez açılan dört sene sonra zincir şey dişli muhafazayı görüyoruz. Ellerim yağ oldu şimdiden. Şöyle çıkarabilirsem. Hazır mıyız? Evet. Gördüğünüz gibi. <laughs> Bu ne Allah için, bu ne ya? Hiç mi temizlemediniz arkadaş ya? Şimdi arkadaşlar bunu nasıl temizleyeceğiz? Mazot e, kötü ve kullanmadığınız maket bıçağı olabilir ve kötü kullanmadığınız düz tornavida olabilir. İlk önce şöyle poşetimizi şöyle alalım. Şöyle şu yağlarımızı şöyle sıyıralım gördüğünüz gibi. Yani bu ne Allah için ya? Bu nedir kardeşim ya? Şöyle sıyıralım yağlarımızı.
Gördüğünüz gibi yani iğrenç bir durum. Şuramızı da sıyıralım. Tabi tertemiz yapacağız. Sıyırabildiğimizi sıyıralım. Şöyle güzelce mazotluyoruz. Şunları kenara çekelim. Bunun ilacı mazot arkadaşlar. Mazot gölünün içinde temizleyelim. İlacı mazot dediğim gibi. Köpük çalışması şöyle. Kapağımız tertemiz çıkıyor. Kapağımız tertemiz olmuş vaziyette. Sırada dişli yerimiz. Şimdi dişli yerine geçtik. Bolca mazot. Ardından temizlik. Ama sen ben bırakacağım. Seni ben bırakacağım. Başla. Şöyle bana bir köpüklü su vurayım şöyle. Şöyle su vurayım. Şöyle ilk aşama. Şimdi bu da aslında yoksa vardı. Sabunu su. Buraya bittikten sonra arka dişliğe geçeceğiz. Şöyle pis yağlarını, mazotlarını ayıralım. Arkadaşlar son durumu şöyle göstereyim sizlere. Tertemiz oldu. Kabloların rengine kadar gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Zincir dişlimiz tertemiz oldu, pırıl pırıl. Kalan temizliğe geçelim. Yorulduk. Şimdi e, ne yaptık? Kısaca size bir özetleyeyim. Şöyle içeri geçmiş patlamasın. Normal yıkadık, e, köpükledik, yağladık, mazotladık, bir şey yaptık, yıkadık, tertemiz çıktı. Şimdi son e, rötuş yapacağız. Son rötuş ne derseniz e, sünger ile lastikleri, jantları, yani yine girebildiğimiz her yere gireceğiz. Son kez yıkayacağız, durulayacağız. Daha sonra deponun depomuzu söküp deponun altına artık kuru temizliğe geçeceğiz.
Ee, öyle şimdiden geçelim. Suyumuz tamam, süngerimiz temizlendi. Gördüğünüz gibi <clears throat> yıkamaya geçelim. Şöyle bol bol köpüğümüzü suyumuzu alalım. Şöyle tekrardan son yıkayış. Harbiden çalışan bilmiyorum. Telif yemeyelim de büyük ihtimalle bir olabilir. Anlık motorumuz dış olarak bitmiştir. Şöyle göstereyim size. Blok kısmımızı göstereyim şöyle tertemiz. Evet, bloğumuz öyle. Motor içimizi görüyorsunuz. Tertemiz. Arka kuyruğumuz jilet. Gördüğünüz gibi. Arka tarafımızı görüyoruz. Kitapsız. Lastiklerin daha yazısı diyor. Daha hiç sürmedim. Zincir dişlimiz. Gördüğünüz gibi parıl parıl. Jantımız öyle keza. Ön dişlimizi gösterelim. Ön dişlimizin durumunu ilk başta biliyorsunuz. Kabloların rengi bile gözüküyor yani. Şu an. Tertemiz oldu. Şöyle bloğumuzu göstereyim size. Kitap gibi. Burası karanlık çıkıyor. Şöyle şuradan göstereyim. Arkadaşlar motorumuzu yıkadık. Dediğim gibi tertemiz, bütün aşamalarını gördünüz. Depomuzu tekrar topladık. Altını temizledik. Gıcır gıcır oldu. Hiçbir sorun yok. Bir sonraki videomuzda şöyle gözünüze batan egzoz boyaması, motorumuzun bakımı, bir de basma işlemi olacak. Dediğim gibi o da e, bu videoyu attıktan birkaç gün sonra gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. E, emeğimizin karşılığında videomuza beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant.
Hey.
I don't hear shit that I think is amazing.
Yaparım.
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
Ben çıkamıyorum.
Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Her şakanın altında bir şaka vardır.